Of, bembeyaz. Salih Amel.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Küre mi lan o? Bu haritaya bayılıyorum ya. Küre yok. Neredesin? Burada mısın? Kaç yaşındasın? Where are you? Are you here? Can you hear me? Where are you? Are you here? How old are you? Tamam abla. Ha bak yürüyor. Dots'tan geçtiğini gördüm. Ne vermeyecek bu? Dondurucu vermeyecek. Yaz ultraviyole veya E M F beş diyor. Al kafana tütsü. Al bismillah.
Al bismillah.
Oha. Ha deftere yazıyor. Ne kadar güzel. Yanlışlıkla da olsa kaydettim hepsini. Deogen'miş. Ha bu hayalet ama tripod olmasa da burada veriyor. Ne dedi o? Ben de iyiyim abla, Allah razı olsun. Bunu kaydettin mi? Oh ya. Eh gel buraya. Ses ver. Ya ablacığım bir tane daha ya, ne olur ya. Şöyle güzelinden tatlısından. Heh, nerede abla? Abla dışarıda mısın? Anons yaptı. Teşekkür ederim ablacığım. Şimdi hayalet ablamız, canımız, cicimiz Deogen olduğuna göre rahat rahat takılabilirim etrafta. Deogen'den çünkü saklanamam. <laughs> Ama kaçabilirim. Şimdi lanetli eşya ve kemik arayacağım o yüzden. Ha nekromansi varmış. Çektim. Kemik nerede? Ha kemik de burada. Neyi kaydetti bu? Şimdi neyi? Kemiği. Oğlum keşke başka bir şey isteseymişim ya. Hadi bir çılgınlık yapalım. Lan söndürme lan. Niye sönüyor? Başlamıyor. Hayır hızlı yapmam gibi bir durum da söz konusu değil. Niye olmuyor? Deogen olduğu için falan mı? Hava da güzel halbuki. Yapamıyorum. Neyse. Şansını kendi kaybetti. Oha! Ölmüşüm la. Ha onlar sönmüyor. Onlar masanın altında kalıyor. Çözemedim. Ben ölmüşüm, ağlayanım yok. Haç, haç yakmasını çeksem daha pahalı olabilir. Evet ben onu çekeyim en iyisi. Belki de yakmıştır. O yakmış. İyi. Hadi gidelim. Av mı istiyorsun? E tamam. Abla av başlatır mısın? İsteyenler var. Kabak gibi çiskaya paspas çekmek ister misiniz? Gel. Sayın bezmenler lütfen av başlatır mısınız?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bak şimdi abi bir de ben şurada duracağım. Buradan bir koşuş olacak bana. Onu iyi izle. Rica etsem bir adet av başlatabilir misiniz o çadırın içerisinden?
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Geliyor. Bak şimdi. Bak gelişe bak. Ah kameram yanımda olsaydı. Oh maşallah maşallah. Ne diyorsun ya? Allah bereket versin. Kamptan devam. Aha. Ha küre de var. Hızlı oldu. Oo. Ters yürüyen abla. Çok hızlı gitmiş bu arada akıl sağlığım. Ha bu arada Banshee olabilir. Ha bak Dots'tan geçti. Dots'tan geçtiğini gördüm. Çok garip yürüyordu bu arada. O da ayrı bir detay. Ultraviyolesi var. Banshee'miş. Banshee'ler artık kadın karakter şeklinde gözükecek kesin olarak. Bu söylendi. Şöyle bir tane örneğini görmüş bulunduk. Çok hızlı oldu la bu. Kaç dakika oldu? İki buçuk dakika oldu. Speedrun yapmış gibi. Bunu kaydetti mi mesela?
Bu ne? Bunda mı kaydetti? Aa, e tamam, bu görev de oldu. Bayağı hızlı gitmiş la akıl sağlığım. Küre hiçbir yerde yok. Ha, Dots'tan geçti. Ha, küre var la. Allah Allah. Demin yoktu bu arada ha. Merhaba abla. Neredesin? Burada mısın? Kaç yaşındasın? Where are you? Are you here? Can you hear me? How old are you? Are you young? Teşekkür ederim. Telsiz yok ay. Çakar çakmaz çakan hayalet.
Tokay.
Şu... La al artık. Şuraya hayvan gibi bastım, spam attım. Hayalet fotoğrafı da olmamış ya. Ha, Dots'tan çektim sadece. Hadi gidelim. Güzel. Ha, küre var. Tamam, aşağıdaymış. Böyle.
Kim geldi? Bakın ben geldim. Neyle geldi? bin iki yüz elli Y T L.
Hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Rengi değişmiş buranın biraz ya. Dondurucuyu vermiş çoktan. Güzel. Yazmak ister belki. Şöyle koydum. Deftere yazmış bu arada. Defteri işaretleyelim. Biz bulduk ki o zaman bunu. Nerede lan defter? Buraya hala alışamadım ya. Revenant'mış. Mimik nerede? Ha tamam, yaz olduğu için taklit değil. Görev ne var? Hareket sensörü, video, tütsüyle mekan temizliği. Sigorta kapattı. Sigorta yukarıda. Başka ne görev var? Tamam. Hadi gidelim. Korkunç. <laughs> Evet, biraz gergin bir hayalet. Agresif değildi garip bir şekilde. Revenant bir de yani. Hiç beklemiyordum. Solumda bir şeyler atıyor. Odası oradaymış. Orada ayna var. Merhaba ayna. Hop. Şimdi ödülümüz bu. Açalım ne çıkacak. Ha, gene kartopu silahı çıktı. Hayaletin kafasına atarız ha. Hani la taşları falan. Oo, bayağı gezmiş bu. Buraya falan da girmiş. Değişik hareket seviyor. Bu arada sen şu da değilsin. Işıkları falan kapattı. Yürürken ya da koşarken niye kitabı açamıyoruz? Güzel soru. Onu hiç denemedim. Neredesin? Burada mısın? Kaç yaşındasın? Beni duyuyor musun? Benimle konuşur musun? Where are you? Are you here? Can you hear me? How old are you? Are you young? Are you old? Are you close? Are you friendly? Burada mı bu ya? Yan odaya taşınmış olmasın? Yürürken evet duruyor. Bir yandan hareket edip bir yandan işaretlemek güzel olabilirdi. Ha, E M F iki buradasın. Güzel. Burada da tepki var. Aa, orada dondurucu da var. Ben şunu şuraya koyayım be. Şimdi rengi değişti. Dur o zaman, telsiz nerede? Where are you? Are you here? Can you hear me? Are you young? Are you old? How old are you? Neredesin? Twins mi ya bu? Ultraviyole var. Nerede o? Twins gitti ama. Defteri karalamış. Yazı. Aa bak bak. Hayalet yazsın diye defter koyuyoruz. Onu fırlatması yazı yok mu demek. Yok ya, hayaletin salak olduğu anlamına geliyor biraz. Tekrar alıp alıp koyuyoruz. Defteri fırlatabiliyor. Çünkü fırlatılabilir bir nesne olarak geliyor buraya. Ayrıca video kamerayı tripodla falan devirebiliyor. Bir şeyler oluyor. Onları alıp tekrar koyacağız. Yapacak bir şey yok. Küre var mı? Ben küre baktım mı ya? Burada bir şeyler atıyor. Ama E M F de orada ötüyor. Küre yok bu arada. Telsizi ben bir daha deneyeceğim. Belki şimdi vermek isteyebilir. Where are you? Are you here? Can you hear me? How old are you? Are you young? Are you old? Are you patates püresi?
Where are you? Dur lan. Ha, where are you? Are you here? Can you hear me? How old are you? Are you young? Are you old? Are you close? Are you friendly? Yok, burada da tepki vermiyor. Şimdi ben ha, şunu getirmiştim. Bu bambonun kanıtları ne? Aa, bura on dokuz derece. Kutsal sayı. Bura üç buçuk derece. Hayalet buradaymış. O bambonun kanıtları ne? Hemen bakalım. Yazı ultraviyole dots. Taşınmış buraya büyük ihtimal ya. Evet, burada deftere falan yazıp oraya üç buçuk veriyorsa taşınmış demek. Mantıklı. beş parmak. beş beş beş. Şimdi verir misin dondurucu? iki derece. Öyle olmaz, kafama falan at. Oo! Aa!
Bıktım.
Poltergeist. Manyak. Poltergeist ne verecek bize? Telsiz verecek. Bak o kadar denedim. Nerede o telsiz? Neredesin? Burada mısın? Where are you? <laughs> Çılgın ya. Oo, sigortayı da kapatmış. Bayılırım. Gidelim açalım. Ha, keyfi aslında ihtiyaç da yok da olsun. Ha, şu aynanın da fotoğrafını çekeyim. O ne lan? Bu niye yuvarlak çıkıyor burada? Where are you? Are you here? Evet, ses biri aldık. Can you hear me? Where are you? Are you young? Are you old? How old are you? Where are you? Can you talk with me? Konuşmuyor ya. Bozuk hayalet. Burada mısın? Kaç yaşındasın? Ha evet. Işık. Biraz ben bozuğum sanki. Işığı unuttum. Aa, sol tıkla. Aa. Bak bunu mesela yeni öğreniyorum. Bak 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 bak. Bak tipe bak. Aç yaktı. Lan sesine geç kaldım. Neyse gidelim. Görevler tamam. Fotoğraflar bayağı bir tamam. Hayaleti bulduk. Gidebiliriz. Ha, bunu da alayım. Allah! Nerede gösteriyor bu? Sesi burada. Ben de diyorum kapıya nasıl kafa attım. Eleman kapatmış ya. Avda. Çok hızlı la. Fazla hızlı bu. Hantu muydu acaba ya? Deogen değil. Shade de değil. Akıl sağlığım hızlı gitmiş bu arada. Ve yetmiş iken başlatmış. Oni ya da Demon'da olabilir. Sigortaya değdi bak. Şöyle bir bilgi öğrendim. Dışarı gidelim. Dur. Şimdi bu erkek bir hayalet ya. Banshee değil ve Dayan da değil kesinlikle. Bunu öğrendim. Dayan da yine dişi oluyormuş. Öyle bir bilgi. Bu Mari olabilir. Jin değil, sigortayı kapattı. Küre var mı peki? Heh, küre var. Haç yaktı. Peki benim akıl sağlığım neydi bu haç yakıyor? Avda mısın harbiden?
Yok ya, ne alakası var?
Bu kaç kere haç yaktı daha o başlatıyor. Benim akıl sağlığıma acil bir bakmam lazım. Şimdi ağzında duman görmedim. Hantu mu değil mi bilmiyorum. Akıl sağlığım çok hala hızlı gidiyor. Revenant olabilir. Revenant da hızlı çünkü. Hacı bitirmiş yemiş baksana hayvan gibi.
Ne yaptı la o, nasıl bir kükreme öyle? Şimdi hayaleti bir telsizle darlama işi. Bayılırım. O bizi darlayıp duruyordu. Ben şimdi onu daraltmaz mıyım? Işığı kapatmak lazım. Neredesin? Burada mısın? Kaç yaşındasın? Neredesin? Beni duyuyor musun? Nerede buranın ışığı? Neredesin? Burada mısın? Beni duyuyor musun? Kaç yaşındasın? How old are you? Where are you? Are you here? Are you young? Are you old? Are you close? Where are you? Are you friendly? Neredesin? İbne misin? Gavat mısın? Kuş musun? Neredesin? Deftere yaz. Tepki yok. Başka ne getirdim? E M F getirdim. E M F nerede? Niye ötmüyor bu? O kadar etkileşimi. iki. Ha, deftere yazıyor. Ne kadar güzel. beş derece yani dondurucu vereceğini hiç sanmıyorum. Normale döndü bura. bir derece. E M F beş ve ultraviyole vermeyecek imiş. Ama verirse zaten mimik. Nerede ötüyor la bu? E M F dört. Bana la uçak gibi gölgem var. Bu nasıl bir gölge? Ha, ışığı elledi. Hangi ışığı elledin? Ha, burayı ellemiş. Bura ne alaka oğlum? Bir telsiz daha denemedik mi? How old are you? Where are you? Are you here? Can you hear me? Are you young? Are you old? Telsiz vermezse Thaye değil mi? Aynen. Ne veriyordu? Dots. Dots'tan da bir geçiyor ki ama anlatamam yani. Akıl sağlığımın inmesi yavaşlamış bu arada bak. He yok ya. Birin altına bile düşmüyor. Bunun dondurucu vereceğini hiçbir şekilde sanmıyorum ve Revenant'lık hareketleri bıraktı. Haç da yakmıyor zaten. Tepki de vermiyor. yüzde doksan dokuz Thaye yani. Hadi gidelim. Ah be Thaye. Aynen bak Thaye'ymiş. O zamansa devam. Ortayı kapattı. Çılgınsın man.
Çılgınsın man.
<laughs> Çok iyi ya, tipe bak. Çok güzel çizmişler bunu. Ha, bu da bebeğe var lan. Ortayı kapattı. Müzik dinliyordum ben ya. Hain hayalet. Heh, tamamlayamadığım için büyük ömür verdi. Neyse gideyim hayaleti bulayım. Oo, akıl sağlığım yüzde elli iki. Ama bayağıdır geziyorum. Normal gitmiş olabilir. Yapamadık ya. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Bura kaç derece? on bir. Bura kaç derece? on üç. Ha, kemik burada. Burada on üç. on bir on üç normal o zaman. Avda değil. Nerede ama bu, bu yakında bir yerde ha. Boşuna yapmaz bunu bence. Sağdan geldi bir de. Mutfakta olabilir. Aynen bak burada ağzımda duman çıkıyor. Bir derece. Balta fırlatmış. Gidelim eşyaları alalım. Eğer uslu bir avcı olursanız hayaleti görebilirsiniz. Aynen öyle. Bir kapıyı elledi de. Oh. Öyle yapalım. Neredesin? Burada mısın? Kaç yaşındasın? Where are you? Are you here? Can you hear me? Teşekkür ederim. Küre yok dedik. Telsiz var dedik. Küre yoksa bu yok zaten. Tuz testi yapalım. Raid var. Bir de dondurucuya bakayım. Bak bak tipe bak. Gene geldi.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Merhaba.
Merhabalar.
Elindeki ne lan? Al kafana kaya. Yok, gerçek kaya budur. Al kafana kaya. Merhaba. Burada mısın?
Senin kafanı sikeyim.
Beni duyuyor musun? Beyefendi sapık mısınız? Değilmiş bak, gitti saygı. Hayaletin mutfağında tuz bitmiş, tuz götürüyorum. Acil yardım.
Tabii efendim.
Çok yavaş gidiyor akıl sağlığım bir Deojen'e göre. Phantom'a göre de sanki biraz öyle. Diğerlerine bakacağız. Elledin mi burayı sen?
Şimdi elledim. Merhaba. Ha bunu söndür. Nerede la bu? Ultraviyole var. Sigorta kapağını elledi. Gel buraya. E M F beş. Duydum seni. Ya eşek ya. Bu arada ilk gallumuzu yakaladık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayalet fotoğrafını da çekemedim. Kamerayı elime alıyorum gidiyor sapık ya. Gizli sapık. Elimde hazır bekleyeceğim. Bir şey olursa suratına çekeceğim fotoğrafı. Neredesin? Burada mısın? Sayın Gallo. Ne bu? Geri Brock. Where are you? Geriye. Where are you? Geriye. Hayalet gel buraya. Bir fotoğraf çekineceğim ya. Hadi. Neredesin? Burada mısın? Burada gösterir misin kendini? Bak bekliyorum. Tam bu, şurada bekliyorum seni. Karanlıkta bekliyorum seni. Gece dolaşmaya korktuğun sokaklarda. Hadi. Geri geleceksin mi? Of, esprili oldu ha. Çok iyi ya. İlk gallumuz hayırlı olsun. Oh, o zaman bir tur daha burada attık. Ha, burada bir şey attı. Hayaletin yerini mi bulduk peki? Burada olabilir. Tamam. Dostum çekiç gerçekmiş.
Dostum onunla fotoğrafımı... Au, au.
Geyiğin kafası aynı çekice benziyor ya. Bütün şunları toplamam beş dakika falan sürmüş. Atamadım ya lan. Aha ödülüm. Ver bakayım. üç level haç verdi. Yaşasın. Ha bu da burada dursun. Oo iki derece mutfakta. Merhaba.
Ben Koreliyim.
Süre yok. Dondurucu verebilir. Mekan büyük, gene iki dots alacağım. iki dots, iki deli kurşun.
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen.
Değişken ve savunmacı bir yapıya sahip olup sakinlik ve salgın, saldırganlık halleri arasında gidip gelir. Canı ne zaman ne isterse. Keyfine bağlı. Çok iyi ya. Hayalete bak. Aynı ben. Where are you? Are you here? Can you hear me? How old are you? Are you young? Are you old? Are you close? Are you friendly? Where are you? Neredesin? Burada mısın? Kaç yaşındasın? Beni duyuyor musun? Genç misin? Yaşlı mısın? Burada mısın? Teşekkür ederim. Telsizimiz var. Oha, üçüne birden bastı. Aa, parmak izi de var. Küre olmadığı için mimik değilsin sen. Phantom olabileceğini de sanmıyorum. Gallo olabilir tekrar. <laughs> Gidiyor benim eleman. <laughs> Çok iyi ya. Hayalete teşekkür eden koca gönüllü yayıncı. E ne yapayım? O bana kanıt veriyor. Ben de karşılığını veriyorum. Ne yapayım? Gallo olduğu kesin. Bu arada iki kere üst üste Gallo bulduk. Çok iyi. E M F beş verecek yani normalde. Gideyim ses kaydedici alayım. Bari onu yapalım. Çünkü hiç baksana dışarı çıktım gene vermiyor. Akıl sağlığım bile düşmemiş. Şey değil mi? Hayalet evden gitmiş çoktan da biz hala bekliyoruz orada. Ha, kapı elliyor. E M F iki. Senin ona şimdi ultraviyolen vardır değil mi? Ben bu sayede fotoğrafımı çekebilirim rahatlıkla. Aynen. Ultraviyoleyi fotoğraf için bekliyordum. Da seni de çekeyim. Neredesin? Kaydetti mi ya? Aa etti. iki leveli hiç kullanmadım. bir ve üç tamam da.
Sanırım dua okuyor. Adamı rahatsız etmesem iyi. Kapıyı ellediğini nasıl duydun? Yayına O B S'ten çok farklı geliyor sanırım da. Buradan kapıyı şöyle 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 salladığını çok rahatlıkla duyuluyor yani. Ben duyuyorum. Oradan duydum hemen baktım. Bu tarafta değil o taraftan ellemiş. Onu nasıl yaptı ben de bilmiyorum ama. Şu ikinci sesi de versin, görev olsun. Ha tabii fısıltı olmaması lazım. O da ayrı detay. Görev olduktan sonra gidebiliriz. Heh, nerede? Abim zaten gitmemiz için bize şey verdi. Bak nerede o? Yani gidebiliriz dedim, adam direkt go diye şey verdi. Gidiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Galio'yu ben sevdim ya. Bak akıl sağlığım o kadar durduk içeride hala doksan beş. Bir tane şey yuttum ama ilk başlarda hızlı götürüyor demek ki.
Go.